Çok fakirim, ineklerimi domuzumu şuraya koydum, yatağım bile yok ya. Of ya, çok fakirim. Hemen zengin olmuşmuş çok şemsiye var, çık çık. Tık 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 tık. Dur. Tık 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 tık. Cuma. Fakir. Fakir. Gir içeri. Tamam. Çık çık çık. Şemsiyemi kapattım şuraya. Ay, vurmasın. Aa. Bunlar vursun. Zengin abi. Zengin abi. Efendim çocuğum. Ben buradaki atı alabilir miyim? Tabii ki de. Şuradaki zırhları tabii ki de. Teşekkürler. Şu elmas kılıçları falan da alıyorum. Abi. Hepsini aldım abi. Altınları. Goldları kalsın abi. Ben gold sevmiyorum da. Şey seviyorum abi. The diamond. Aa, sorun çıktı yine. Tamam zengin abi, çok teşekkürler. Şey değil hadi öyle öyle böyle böyle. Tamam. Vay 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 vay. Vay şerefsiz. Ne haber dostlar? Kurt aymış. Bak ben atıyorum. Oh. Yani ben de yok dışarı dışarı yok dedim. Aa, dur şunu koru bana. Keseyim bari. Yemek lazım da bana. Ay, teşekkürler. Seni keseyim mi? Yok ya, seni gezer miyim? Bıcırık bıcırık. Ay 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 ay. Ne yapacağım? Ay ne yapacağım ya? Gideyim mi ya? Gideyim ya.
Şöyle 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 bas. Tamam. Tamam şimdi. Hırsızlık zamanı geldi. Sen bana hepsini verecektin birazcık dostum. Evet, hepsini. Aa, ne yapıyorsun? Seni öldürmeye geldim. Ölü canlı sanki. Çabuk çabuk konuş. Sandıklara falan. Tamam. Varmış. Oy 360 varmış. Ben geliyorum. Geliyorum. Burası benim evim oldu. Ha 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 ha. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Artık burası benim evim. Ha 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 ha. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Zengin fakire abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Oh, oh, oh.